Geleceğin para birimi olarak görülen Bitcoin son bir ayda yüzde on değer kaybıyla dikkat çekiyor. Pek çok yatırımcının kripto paralardan çıktığı ise piyasada belirtiliyor. Ünlü ekonomist İslam Memiş, Bitcoin tarafında o tarihi işaret ederek rekor kıracağını açıkladı. Geçtiğimiz Ocak ayında Amerika Birleşik Devletleri tarafında Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, S E C, birkaç spot Bitcoin E T F'sini onayladığını açıklamıştı. Bu açıklama sonrasında Bitcoin, üç aylık süreçte rekor zirvesi olan altmış dokuz bin doları aşarak yetmiş üç bin dolara kadar yükseldi. Bu yükseliş sonrasında ise ani düşüşler piyasada yaşanıyor. Bitcoin altmış bin dolara kadar geriledi. Bitcoin'in halving dönemine girmesinden dolayı yükselişin olacağı uzmanlar tarafından belirtiliyor. Halving zamanında Bitcoin'in yorum, hızının azalmasından dolayı maliyet artışı olacağı belirtiliyor. Bu noktada pek çok yatırımcı bir yıl içerisinde ciddi bir yükselişi merakla bekliyor. Ünlü ekonomist İslam Memiş, Bitcoin için tarih vererek rekora doğru koşacağını söyledi. Memiş, Eylül ayı itibariyle yeni ralliler başlayacak. Bu noktada bizi seksen bin dolar seviyesine kadar gideceğini bekliyorum. Ancak şu ana baktığımız zaman aşağıda elli beş ve elli bin dolar riskiyle alakalı beklentimin devam ettiğini belirtmek isterim ifadelerini kullandı. Borsa İstanbul on bin yedi yüz seksen bir puanda yüzde bir yükselişle haftayı tamamladı. on bin yedi yüz üzerinde kapanışı başardı. Türkiye gri listeden çıkacak ve borsada ralli beklentisi vardı. Ben de bu aman aman bir coşkuya neden olmayacaktır demiştim. Ülkenin aslında gri listeye alınması anormaldi. Tekrar gri listeden çıkmamız bir başarı olarak nitelendirilmemeli. Normal olarak nitelendirilmeli. Borsa tarafında yabancı yatırımcılar gelecek falan diye yorumlamıyorum. Kişisel kanaatim böyle. Dolar kuru otuz iki nokta seksende. Tekrar otuz iki nokta yetmiş destek var. Geniş bant aralığında dalgalanıyor. Uluslararası piyasalarda dolar güçlendi ama önümüzdeki hafta dolar endeksinde gerileme bekliyorum. Bu da dolar T L'de otuz iki nokta altmışı görebiliriz. Pazartesi itibarıyla bekliyorum. Yükseliş hızını frenler biraz doların. İslam Memiş, bu düşüncelerinin ardından gram altın yatırımı bozdurulmalı mı sorusuna ise tek şartla yanıtını verip bunu açıkladı. Ons altın tarafında iki bin üç yüz yirmi sekiz dolar seviyesi var. iki bin iki yüz doksan üç dolara kadar geriledi. Tekrar yukarı yönlü ataklar beklediğimi ifade etmiştim. Tepki yükselişi gördük, aman aman bir yükseliş görmedik. Geniş bant aralığına odaklandı. iki bin iki yüz seksen ve iki bin üç yüz sekseninci yükselişlere hazırlık yaptık, kenarda sessizce bekleme moduna geçtik. Temmuz ayındaki yükseliş beklentimi size söyledim. Temmuz ikinci haftası yeni rallilere hazırlıklı olmak gerekiyor. iki bin üç yüz otuz, iki bin üç yüz altmış doları takip edeceğim.
Gram altın iki bin dört yüz yirmi liraya kadar gerilemişti. Şu anda iki bin dört yüz seksen altı lirada gram altın. Bayramdan önce ve sonraki trendde yukarı yönlü hareketler devam etti. İki haftalık süreçte gram altın altmış beş lira değer kazandı. üç bin, üç bin beş yüz beklentimiz devam ediyor gram altında. Ons gümüş yirmi dokuz nokta otuz iki dolarda. yüzde bir nokta on yedi primli. Bu haftaki beklentimi gerçekleşti. otuz bir doları bekliyoruz. Gümüşte de pozisyonlarımız kapalı. Gram gümüş otuz bir lira. otuz nokta elliye kadar gerilemişti. otuz iki, otuz dört ve otuz yedi lirayı bekleyeceğiz gram gümüşte. Uzun vadeli yükseliş beklentimizi sürdüreceğiz. Altın satıp ev alınır mı? Sorusuna yanıt veren İslam Memiş şunları söyledi. Bu sorunun cevabına evet diyorum. Elimde altın var, kira gelirim de varsa bu parayı toprak satın alarak değerlendir derim bu kez. Emlak fiyatları Türk lirası bazlı gerilemeyecek. Bunu sık sık ifade ediyorum. Kredi muslukları kapansa, satışlarda düşüş olsa da üç milyondan iki nokta yedi milyona gerileyen ev düşüş değil. bir milyondan yükselmişti o ev. Aradaki üç yüz bin liraya umut olarak sarılıyor. Ben kaç yıllık gelirimle ev alabilirim hesabı yapsa gerçekleri değerlendirebileceksiniz zaten. Elimde ev alabilecek kadar altınım var ve kira gelirim yoksa ben altını satar evi alırım. Gramse altın yirmi iki ayar olup yaklaşık on yedi nokta beş gram ağırlığındadır. Çeyrek altının on katı, yarım altının ise beş katı değerinde olan gramse altın, aynı zamanda tam altının da iki nokta beş katı büyüklüğündedir. Nadir bulunması ve yüksek değeri, gramse altını diğer altın türlerinden ayıran en önemli özellikler arasında yer alıyor. Güncel piyasa verilerine göre, gramse altının alış fiyatı otuz dokuz bin yedi yüz doksan bir Türk Lirası, satış fiyatı ise kırk bin altı yüz doksan Türk Lirası seviyelerinde seyrediyor. Bu yüksek fiyatlar, gramse altının yatırımcılar için cazip bir seçenek olmasını sağlıyor. Altın, tarih boyunca güvenli liman olarak görülmüş ve değerini korumuştur. Gramse altın da bu özelliği taşıyor. Ancak yatırım yapmadan önce dikkatli bir şekilde piyasayı analiz etmek ve uzman görüşlerine başvurmak önemlidir. Gramse altın, yetkili kuyumculardan ve bazı bankalardan temin edilebilir. Ancak nadir bulunan bir tür olduğu için her yerde bulunmayabilir. Bu nedenle güvenilir kaynaklardan satın almak önemlidir. Gramse altın, yüksek değeri ve nadir bulunma özelliğiyle yatırımcıların ilgisini çeken bir altın türüdür. Ancak yatırım yapmadan önce dikkatli bir şekilde araştırma yapmak ve uzman görüşlerine başvurmak önemlidir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Haziran ayının son işlem gününde yatırımcılara YouTube hesabından uyarılarda bulundu. Borsada yeni bir ralli bekleniyor. Ancak ben böyle düşünmüyorum. Gri listeye alınmanın zaten bir bedeli vardı. Bu nedenle bu bedelden kurtulmak için heyecanlanmayacağız. Aslında normalleşiyoruz. Bahar havası beklenmiyor.
Borsa İstanbul yüzde bir virgül beş büyüdü. Teknik sorunlar düzeltiliyor. on bin yedi yüzde tutunabilmemiz durumunda on bir bin üzerini konuşabiliriz. Bu akşam bunu göreceğiz. Borsa darbe Erol Agendidir. Altın yüzde bir yükselişle günü kapattı. iki bin iki yüz doksan üç dolara geriledi. Destek seviyesi iki bin iki yüz seksen dolar. on dolar için riske girmemelisiniz. Temmuz'da yeni rekorlara hazır olun diye uyarmıştım. Bütün pozisyonlarımız kapalı olduğu için harekete geçmeyeceğiz. Varlıklarımızı koruyacağız. iki bin altı yüz dolarlık bir direnci bekliyoruz. Bu kırılırsa üç bin dolar açılır. Gram altın da artıyor. iki bin dört yüz seksen beşe yükseldi. Gram altında satın aldım. Yıl sonunda üç bin ila üç bin üç yüz lira arasında bir gelir bekliyorum. Gram altın yatırımcısı şunu göz önünde bulundurmalı. Altın ve dolar yavaş yavaş yükseliyor. iki bin dört yüz elli iki bin beş yüz liradan satın alınabilir. iki bin dört yüz seksen beşten de alabilirdim ve kenarda bekliyordum. Gümüş onsu yirmi dokuz nokta sıfır iki dolardan satılıyor. Dün günü yüzde bir yükselişle tamamladı. otuz bir dolar, otuz iki dolar, otuz dört dolar ve otuz yedi dolar daha sonra gelir. Gümüşün her düşüşü bir alım fırsatı sağlar. Yükseliş yönlü tahminlerim hala devam ediyor. Gümüş gram fiyatı otuz nokta yetmiş yedi lira. Ayrıca otuz nokta elli güçlü bir destek seviyesi var. Böyle giderse gram gümüşü otuz yedi liraya kadar çıkabilir. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son dönemde yaşanan ekonomik gelişmeler ve Merkez Bankası'nın faiz kararına dair yaptığı değerlendirmelerde altın yatırımcılarına önemli uyarılarda bulundu. Memiş, özellikle yıl sonuna kadar gram altın fiyatının üç bin üç bin beş yüz lira bandına yükselmesini beklediğini belirterek, yatırımcıların bu fırsatı kaçırmaması gerektiğini vurguladı. Merkez Bankası'nın faiz oranlarını yüzde ellide sabit tutma kararı, piyasa beklentileri doğrultusunda gerçekleşse de altın ve diğer piyasalarda hareketliliğe neden oldu. İslam Memiş, Merkez Bankası'nın faiz indirimi konusunda temkinli davrandığını ve bu kararın Fed'in atacağı adımlara bağlı olduğunu belirtti. Memiş'e göre, Fed'in Eylül ayında faiz indirimi yapması durumunda, Merkez Bankası da aynı dönemde faiz indirimine gidebilir. İslam Memiş, ons altın ve doların toparlanma sürecinde olmasının gram altın fiyatını olumlu etkileyeceğini ve yıl sonunda üç bin üç bin beş yüz lira bandına yükselmesini beklediğini ifade etti. Ancak yatırımcıları on dolarlık, üç yüz yirmi sekiz lira, yükseliş için risk almamaları konusunda da uyardı. Memiş, gram altın yatırımcılarına iki bin dört yüz elli iki bin beş yüz lira aralığında alım yapılabileceğini ve iki bin dört yüz seksen beş liradan da alım yapıp beklenebileceğini önerdi. Gümüş konusunda ise her düşüşün alım fırsatı olduğunu ve yükseliş trendinin devam edeceğini belirterek, gram gümüş fiyatının otuz yedi liraya kadar yükselebileceğini ifade etti.